Yeniden yurdumuza dönelim. Hepatit C artık tedavi edilebilen bir hastalık. Tedaviye dirençli hastalar için geliştirilen yeni ilaç tüm dünyada umut oldu. Özellikle nakil bekleyen hastalar bir kutusu 45 bin lira olan ilacın geri ödeme kapsamına alınmasını bekliyor.
Hepatit C Türkiye'de her 100 kişiden birinde görülüyor. Sinsi bir şekilde ilerleyen ve karaciğer yetmezliğine yol açabilen hastalığın tedavisi mümkün.
Hepatit C'de çünkü sadece bir tek ilaç rejimi vardı tedavi edebileceğimiz. O rejim cevap verirse ki buna hastaların yarısı cevap veriyordu, yarısı cevap vermiyordu.
Mevcut ilaca direnç gösteren hastalar için şimdi tedavi başarısı çok yüksek yeni bir ilaç söz konusu. Fakat birkaç kutu kullanılması gereken ilacın bir kutusu 45 bin lira.
Onlar çok pahalı ilaçlar olduğu için henüz geri ödemeye girmediği için Türkiye'de henüz onlara başlayamadık. Yani bu geçtiğimiz sene içinde birçok ülkede bunlar uygulamaya başlandı. FDA onaylarını alıp kullanılmaya başladı. Fakat bizde henüz daha bunlar geri ödemeye girmedi. Bir şekilde geri ödemeye girdiğinde sağlık uygulama tebliğinde biz de bunları uygulayabileceğiz ve hepatit C'deki o devrimi yakalayabileceğiz.
Özellikle de karaciğer yetmezliği ilerlemiş ve nakil bekleyen hastalar için ilacın hayati olduğu belirtiliyor.
Gerçekten buna ihtiyaç var. Tedavi görmüş, cevap almamış hasta grubu var. O tedaviye cevap vermemiş grup için neredeyse yani %90'lara varan bir tedavi başarısından söz eden rejimler geliyor. Onların da tekrar gerçekten uygulayabilecek durumda olmayı bekliyoruz.